Rahim ve Rahman olan Allah'ın adıyla. Bu haftaki sohbetimizin konusu Şevval ayı üzerine olacaktır. Ramazan ayından hemen sonra gelen ay Şevval ayıdır. Bu ayın faziletini anlatmaya çalışacağız Allah'ın izniyle. Ramazan orucundan sonraki Şevval ayından 6 günlük oruç dinen güzel ve hoş görülen bir sünnettir. Fakat farz veya vacip değildir. Fazileti ve ecri büyük olduğundan dolayı bu 6 günlük oruç Müslümana meşru kılınmıştır. Zira her kim bu orucu tutarsa kendisine tam bir yıllık oruç sevabı yazılır. Kim Ramazan orucunu tutar ve bayramdan sonra 6 gün oruç tutarsa onu tutmuş olduğu oruç senenin tamamını oruç tutmuş gibi olur. Her kim hayırlı bir iş ile gelirse, bir iyilik işlerse kendisine onun yapmış olduğu iyiliğin 10 misli sevap verilir. Allahu Teala Azze ve Celle Hazretleri bir iyiliğe karşılık 10 mislini vermiştir. Buna göre Ramazan ayı orucu 10 aya, Ramazan bayramında sonraki tutulan 6 gün oruç ise 2 aya denktir. Ramazan ayı orucu 10 aya, Ramazan'dan sonraki tutulan 6 günlük oruç ise 2 aya denktir ki bu da bir senelik oruç demektir. Ayrıca 6 günlük Şevval orucunun faydalarından birisi de Ramazan ayında tutulan farz oruçtan meydana gelen kusur ve noksanlıkları telafi etmesidir. Öyleyse hiçbir oruçlu orucuna aksi yönden tesir eden kusur ve günah işlememiş olmaktan uzak değildir. Bilindiği üzere kıyamet günü farz ibadetlerinden meydana gelmiş kusur ve noksanlıkları nafile ibadetlerle telafi edilecektir. Şüphesiz ki insanların kıyamet günü amellerinden hesaba çekileceği ilk şey namazdır. Rabbimiz Azze ve Celle bildiği halde meleklerine şöyle buyuruyor. Kulumun farz namazlarına bakın. Tam ve doğru olarak mı yoksa noksan olarak mı kılmıştır? Eğer tam ve doğru olarak kılmışsa kendisi için tam kılmış olarak yazılır. Yok, eğer namazlarından bir şeyi noksan olarak kılmışsa Allah Azze ve Celle Hazretleri şöyle buyuruyor.
Kulumun nafile namazları var mı ona bakın. Eğer nafile namazları varsa Allah Teala Azze ve Celle Hazretleri şöyle buyuruyor. Kulumun noksan olan farz namazlarını nafile olan namazlarıyla tamamlayın. Sonra diğer amelleri de noksan olarak yapmışsa o ameller de nafile amellerle tamamlanır. Allah Teala Azze ve Celle Hazretleri en iyisini bilendir. Şevval ayından tutulan nafile veya kaza oruçlarını pazartesi ve perşembe günleri tutmak daha iyidir. Hadis-i şerifimizde buyurulur ki, ameller pazartesi ve perşembe günleri arz olunur. Ben de amelimin oruçlu iken arz olunmasını isterim. Pazartesi, perşembe günleri af edildiği gün olduğu için oruç tutuyorum. Cennetin kapıları pazartesi ve perşembe günleri açılır. Oruç kazası olmayan nafile oruç tutmalıdır. Bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruluyor. Bir gün nafile oruç tutana yeryüzü dolusu altın verirse o orucun sevabını karşılamaz buyuruluyor. <clears throat> Bir gün nafile oruç tutana Allahu Teala cennetini ihsan eder. Her ay 3 gün oruç tutmak çok iyidir. Hadis-i şeriflerde şöyle buyurulur ki, her kameri ayda 3 gün oruç tutmak bütün yılını oruçlu getirmiş gibi sevaptır. İbrahim Aleyhisselam her ayda 3 gün oruç tuttu. Allahu Teala da ona ömrü boyunca oruç tutmuş gibi sevap verdi. Ve ömrü boyu sanki yiyip içmemiş gibi kuvvet, zindelik verdi. Şevval ayından kılınması gereken namazlarımız, ibadetlerimizi inşallah kısaca onu anlatmaya çalışacağız. Şevval ayında kılınması gereken namazlar, kim Şevval ayını gecesinde ya da gündüzünde olsun 6 rekat namaz her Fatiha'dan sonra 11 İhlas ile okunacaktır. 6 rekat tamamlandıktan sonra 111 kere selavat getireceğiz Efendimiz'e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e. Ve 111 defada Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil azim diyeceğiz inşallah.
Kim bu namazı bu şekilde kılarsa muhakkak ki Allah o kimsenin kalbine ilim ve hikmet pınarlarını akıtır. O hikmetlerle dilini konuşturur. O kişiye dünyanın derdini gösterdiğinden dermanını da gösterir. Bu namazın son secdesinden başını kaldırmadan Allah o kişiye mağfiret eder. O kişi o yıl vefat etse affa uğramış ve şehit olarak, şehit mertebesi olarak inşallah Allah'ın izniyle yükseltecektir. Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Allah bizleri bu yolda daim eylesin. Birlik, beraberlik, huzur ve ahenkimizi bozmasın, bozdurmasın, fırsat vermesin. Bütün engellerimizin kalkması için, şer odaklarımızın defi, hayır odaklarımızın açılması için, Allah rızası için El Fatiha.